Herkese harika bir haberim var. Dying Light'ın evreni genişliyor ve yeni oyununa geri dönüyor. Hem de öyle bir dönüş ki bu kez karşımıza ilk oyunun efsanevi karakteri Kyle Crane ile çıkıyor. İlk oyunu ve özellikle The Following genişlemesini hatırlayanlar bilir. O hikayenin sonunda Crane ya Harran şerriyle yok oluyordu ya da virüse tamamen yenik düşerek bir tür yaratığa dönüşüyordu. Yani kesin net bir son verilmemişti. Şimdi ise bu yeni oyunda Dying Light The Beast'te karşımıza çıkan muğlak sondan çıkan Crane'in enfeksiyonla iç içe geçmiş yeni haliyle çıktığını görüyoruz. Fragmana göre Crane tam 13 yıl boyunca Baron lakaplı bir adam tarafından esir tutulmuş. Bu süreçte üzerinde pek çok deney yapılmış. Vücudu virüsle adeta iç içe geçmiş. Neredeyse insan ötesi bir yapıya ulaşmış. Fragmanda yüzünde açık yara izleri, vücudunda mutasyona uğramış bölgeler göze çarpıyor. Baron'un kim olduğu tam olarak açıklanmasa da Crane'i yıllarca kontrol altında tutan saplantılı bir bilim adamı olduğunu görüyoruz. Crane en sonunda Baron'un elinden kaçmayı başarıyor ve kendini Castor Woods isimli tehlikeli, karanlık ve ıssız bir bölgede buluyor. Burası ormanlık bir alan. Kıyamet sonrası çürümüş bir doğaya sahip. Fragmandan gördüğümüz kadarıyla terk edilmiş evler, sisli patikalar, bataklıklar ve harabelerle dolu. Kısacası atmosfer olarak bolca gerilim ve yalnızlık barındırıyor. Buradan sonrası bir intikam hikayesi. Crane'in tek amacı Baron'u bulmak ve onu ortadan kaldırmak. Ama bu kolay olmayacak çünkü Crane'in içindeki canavarla da savaşması gerekecek. Yani oyunun haritası oldukça etkileyici görünüyor. Görsellerde sık ağaçlarla çevrili ormanlar, bataklık bölgeler, yıkık kasaba yapıları ve sanayi kalıntıları yer alıyor. Grafikler önceki oyunlara göre gözle görülür bir biçimde daha güçlü, daha detaylı. Ayrıca çevresel detaylar da fazlasıyla gelişmiş. Dalların rüzgarla sallanması, su birikintilerinin parlaması ve hatta gece gündüz arasındaki ışık geçişleri bile dikkatli işlenmiş. Oyun sadece manzarasıyla değil atmosferiyle de sizi çok etkiliyor. Issız nehirler, korkutucu orman yolları, sessizlik içinde gelen tehditler. Gündüzleri çevre daha sakin, keşfe uygun ama gece olduğunda işler değişiyor. Yeni yaratık türleri, daha agresif düşmanlar ortaya çıkıyor. Zombiler sadece fiziksel değil, taktiksel olarak da daha tehlikeli hale gelmiş gibi duruyor. Yakın dövüş sistemi klasik Dying Light temelini koruyor. Ancak bu sefer eklenen yeni yeteneklerle daha çeşitli hale gelmiş gibi. Crane artık sadece vurkaç değil, çevresel öğeleri de dövüşe katabiliyor. Elektrikli panolar, gaz tüpleri, patlayıcı fıçıları gibi şeyler dövüşte kullanılabiliyor. Ayrıca düşmanlara karşı çeşitli yeni animasyonları ve parçalanma efektleri fragmanda göze çarpıyor. Silahlar daha yıkıcı, animasyonlar daha akıcı. Oyuna bir de dikkat çekici bir özellik eklenmiş. Beast Mode adı verilen yeni bir mekanik. Bu mod Crane'in virüsle olan bağını temsil ediyor. Oyuncu bu biçimi aktif ettiğinde Crane geçici olarak insanüstü bir forma bürünüyor. Daha güçlü oluyor, daha hızlı hareket edebiliyor, saldırıları daha ölümcül hale geliyor. Ancak bu formun bir sınırı var gibi duruyor. Kontrolsüzce kullanırsa belki Crane kendi benliğini kaybedebilir. Ayrıca oyunda bu sefer yeni menzilli silahlar da görüyoruz. Fragmanda alev silahı, el yapımı patlayıcılar ve UAV bomba atan bir silah yer alıyor. Henüz bunları nasıl elde edebileceği veya geliştirilebileceği açıklanmadı. Ama fragmandaki kısa sahneler bile bu silahların zombi kalabalığını kontrol altında tutmak için ne kadar etkili olabileceğini gösteriyor.
Bir başka yenilik ise araç mekaniği. The Following DLC'sinde gördüğümüz sürüş mekaniği geri dönüyor gibi. Ama bu sefer daha gelişmiş halde. Fragmanda Crane'in bir araçla zombileri ezerek ilerlediği sahneler var. Özelleştirme olup olmayacağı henüz belli değil. Ama en azından sürüş sistemi daha dinamik duruyor. Ve evet, çok oyunculu destek de geri dönüyor. Oyun 4 kişiye kadar co-op desteği sunacak. Ancak bu kez sadece birlikte dolaşmak değil, bazı görevlerin çok oyunculuya özel şekilde tasarlandığı söyleniyor. Yani birlikte hareket etmek artık tercihten çok gereklilik olacak. Oyunun çıkış tarihi 2025 yazı olarak duyuruldu. Yani her şey yolunda giderse birkaç ay sonra Crane'in bu karanlık yolculuğuna biz de eşlik ediyor olacağız. Şimdilik elimizdeki bilgiler bu kadar ama kesin olan bir şey var. Dying Light The Beast seriyi hem görsel hem de hikaye olarak ileriye taşıyacağı söyleniyor. Crane'in dönüşü, Bruce'la olan ilişkisi, karanlık atmosferi ve gelişmiş oynayışıyla bu oyun 2025'in en çok konuşulan yapımlarından biri olmaya aday. Eğer içeriklerim hoşunuza gidiyorsa, devamı gelsin istiyorsanız videoyu bir beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.